Merhaba herkese, iyi haftalar. Türkiye Sigorta günlük grafik. Şimdi Türkiye Sigorta e, grafiğini yorumlamadan evvel çok kısa bir hatırlatmada bulunacağım arkadaşlar. Bu videolar kısa vade teknik analizdir. Bakın tekrar ediyorum, kısa vade teknik analiz, temel analizde bilançoyla şununla bununla işimiz yok. Çünkü e, o iş başka bir iş. Temel analiz, yani eğer uzun vadeli hisseyi taşıyacaksanız bu grafikler size fikir vermez. Hiçbir fikir vermez. E, altı ay bir sene sonra ben Türkiye Sigorta'yı satarım diyorsanız temel analizine bakın. Ben iyi niyetle söylüyorum videolarda, bakın iyi niyetimle söylüyorum. Diyorum ki şirket hakkında bir bilgim yok bazen. Yani bilançosu bilmem nesi hakkında ne alır ne satar ne yer ne içer. E, hemen birisi geliyor alta, ben anlatamıyor muyum derdim, onu da bilmiyorum. E, Türkçe konuşuyorum ama e, ortak dil, bir tane dil konuşuyoruz. Hemen birisi geliyor altına, diyor ki madem bilmiyorsun ne video çekiyorsun falan gibi böyle. Bir de e, tabii nezaket dışı e, kötü bir üslupla yazıyor. E, vallahi söylemeye yoruldum. Onu söyleyeyim, hakikaten yoruldum. E, yani benim burada yaptığım iş bambaşka bir şey. Bakın bambaşka bir şey. <clears throat> Sizin, yani bunu yazan arkadaşların beklentisi bambaşka bir şey. Yani siz şunu arıyorsanız Türkiye Sigorta bin lira olacak. Hatta o başlığı atıp da video çekenler vardır. Yani girersiniz bakarsınız. Ha makul geliyor, evet bu bin lira olur diyorsanız gidin alın, o da beni ilgilendirmez. Ee, yani uzun vade bambaşka bir şeydir arkadaşlar. Yani bu videoyla bir alakası yok. Gelip gidip Allah aşkına bir bitsin artık ya. Ben bir derdimi anlatabileyim. Yani bu videoları kapsayan işler değil. altı ay bırakın altı ay sonrasını, yani iki ay sonrası bile kapsayan bir iş değil. Bu günlük grafikten e, en kısa dönem bir teknik analiz. Bu kadar basit yaptığımız iş. Niye anlaşılmıyor ben onu anlayamadım ki. Bir de ben geleceği görmem, onu söyleyeyim yani. Öyle bir yetim yok. Yani bilemem. Pazartesi Türkiye Sigorta ne açılır bilemem. Ama bir senaryo varsa, bir şey işaret varsa o işareti paylaşırım sizle. Şöyle olabilir, böyle olabilir diye. Olur mu? Garanti mi? Değil. <clears throat> Uzun zamandır, yani yirmisinden beri aslında yirmi Ocak'ta çektim en son videoyu, şuradaymış. E, tabii yukarıda bir direncimiz vardı yedi otuz dörtte e, ve e, Aralık ayından bu yana da yirmi gün üstlerinin çizdiği bir trendde geldik buraya. Türkiye Sigorta'da, yani uzun e, uzun demeyelim de iki aylık bir vadede iyi bir grafik sağladı. İyi de bir getiri e, elde etti Türkiye Sigorta sahipleri. Şimdi bakmadığım dönemde, yani e, daha doğrusu kanalda videosunu yayınlamadığım dönemde en sonunda geldi. E, şu direncini kırdı. Yukarıda yedi, tabii şey vardı. E, o direnç sonrası acaba bir yedi doksan diyorduk. bir iki yüz yetmiş iki bir Fibo oranıdır. Fibonacci oranıdır. Oraya doğru bir hareket olur mu dedim ama yedi yetmiş iki yetmiş üçte kaldı. yirmi on sekiz kuruşla yaklaşamadı oraya.
Şimdi gelinen noktada iyi şeyler var, kötü şeyler var. İyi şeylerden bir tanesi e, kırdığı direnci destek alıyor. Bu bir. yirmi gün ortalamasını destek alıyor. Bu iki yalnız yirmi günde e, ilk defa bu kadar sürünmeye başladı. Ve yirmi gün ortalaması da biraz boynunu büktü. E, bu bir soru işareti olarak alın bunu. Yani negatif demiyorum ama bir soru işareti. Şu anda çok dip dibeler. E, ve yani tepeden de şu an düzeltme şeklinde, hala tabii düzeltme sınırında bir şey var. Düşen bir trendi var. Şimdi buradan yorumlamak gerekirse kısa vade teknik analiz. Kısa vade, bakın tekrar söylüyorum. En kısa vade teknik analizde. <coughs> Biraz avansını vermek lazım tabii. Şuradaki fitil var. yedi yirmi, yedi yirmi sekiz, yirmi altı. Oralardan bir avans verebilirsiniz. Yani o desteği biraz daha aşağı indirme şeyi var. Avansını verirseniz bu yedi yirmi beş civarlarının kırılması iyi değil. yirmi gün artık kırılmış olur. Şu an kırılmış sayamazsınız. Yani al bir kuruş altına giriyor, iki kuruş üstüne çıkıyor. O önemli değil. yirmi gün kırılmış olur ve yirmi gün kırılmış olursa yedi yirmi beşlerde bu yediye doğru bir biraz daha salması beklenir. Bu bir. yedi burada majör destek seviyesi. Yani ilk defa elli günü yoklar, öyle bir şey olursa kırıp kıramaması çok önemli olur yedi seviyesini. Onu takip etmek lazım. Eğer çünkü orayı da kırarsa artık bayağı aşağı yönlü bir akımın varlığından bahsederiz. Ee, yukarıda yedi kırk beş, yani bir dahaki hafta için söylersek ayın yirmi altısı için yedi otuz yedinin üstünde haftalık bir kapanış olursa iyi olur Türkiye Sigorta'da. Ya da tabii pazartesi salı kırarsa ne güzel. Yani biraz uzaklaşırsa yirmi günden. Çünkü yirmi günden uzaklaşması bir emniyet hissiyatı veriyor. Ee, zamansallık bir Mart. Yani bir Mart'ta ya düşeni kıracak en, en geç bir Mart'ta veya da desteği kırabilir. Yani bir artık zurnanın zırt dediği yere, teknik anlamda söylüyorum. Tekrar tekrar kısa vade teknik anlamda e, geliyor sayılır. E, Cuma kapanışı itibariyle yaptığım mum normalde hani bir mum grafiği açısından çok hoş bakılmaz bu tür mumlara. Fakat şu iki mum yan yana geldiği zaman e, üçüncü mumun bir beyaz olma ihtimali olur her zaman. E, bir formasyon oluşturuyorlar orada. Bu formasyonlara dayanarak pazartesi bir yeşil e, kapanış beklenebilir. Ve yine en kısa vadede, bakın en kısa vadede şunu aramak, aramak lazım önümüzdeki hafta. yedi otuz sekiz kırkın üstünde ne kadar kalıcı olursa Türkiye Sigorta bir iki gün e, kalıcı olursa biraz daha emniyetli bir hal almaya başlayacak. Şimdi yukarı trendi hemen yapar mı onu bilmek maalesef mümkün değil. Fakat e, bu yedi otuzlarda otuz dört, otuz beş, otuz üç buralarda takıldığı müddetçe iş şöyle bir yere gidiyor. beş yirmi beş gün ortalaması düşmeye başlar çok fazla ve beş yirmi kesişmesine doğru dead cross, yani ölüm kesişimi dediğimiz en kısa vadede kullanılabilecek cross beş yirmidir. Onu da söyleyeyim. Kesişimine doğru iş gidebilir. Ee, o biraz olumsuz olur. Yani şey olarak eğer öyle bir şey olursa E, bu beş kırkın üstünde kapanışlar önümüzdeki hafta için söylüyorum gelmezse e, orada dikkat etmek lazım. Yani beş yirmi cross'u geliyor mu gelmiyor mu? Gelirse çünkü e, zaten R S I aşağı yön gösteriyor. M A C D kendi ortalamasının aşağısında bir keyifsizlik var. E, desteğe çok yakın destekte bir de üstüne beş yirmi biraz tuz biber olur. Yani o zaman dediğim gibi yedi lira seviyesi tekrar gündeme gelir. Zaten hani şöyle diyebilirsiniz ya zaten çok yakın. Şimdi çok yakın dediğiniz yerin farkı yüzde beş kısa vadede. Ha illa oraya mı gelir? Öyle bir kural yok. Yani ille de elli güne gelir diye, yirmi kırıldı diye. Ama teorik olarak hareketli ortalamalar stratejisinde teorik olarak yirmilerin kırılımının elliye doğru hareket ettirme ihtimali kuvvetlidir. Bazen olmaz yani. Bir aşağı salar, tekrar alıcı gelir, e, toplar. Onu da çok gördük. Görmediğimiz sene atıyorum yani yedi on beşe gelir, orada bir alıcı ortaya çıkar. Güçlü bir alıcı e, ya da alıcılar, yani piyasa heveslenir, ucuzladı der, kaldırır. O başka bir şey. E, bunun dışında hacimler e, çok küçüldü. Bu olumlu. Zaten pozitif yani <clears throat> yirmi gün desteğini almasını sağlayan şey Türkiye Sigorta'nın zaten e, alıcı, satıcıların çok hevesli olmaması. Yani burada satıcılar e, bir görelim diyorlar. Çok bırakmak istemiyorlar hisseyi. Ha bu tabii şu da demek değil. Yani al, her zaman satıcılar burada bir şey olur. E, satıştan çekilirler yavaş yavaş falan. Hacim düşer. E, pazartesi açar. Onu da işte bilemezsiniz geleceği. Bir ihtimal atıyorum. E, satıcılar der ki ya yeter kardeşim falan der. Veri verir. E, mal çoğalır. O başka bir konu. Yani ihtimal var mıdır? Vardır. İhtimallerden bahsediyorum. Bunun dışında söylenecek bir şey yok. Yani çok net bir grafik var burada. E, şunu söyleyeyim yani pek çok firma BIST yüzde şu an benim yani uzun zamandır bir on gündür on beş gündür tabii devamlı takip ediyoruz. Pek çok firma teknik olarak zaten iyi yerde değil. Yani Türkiye Sigorta gibi hep boyunlar hafif böyle aşağı büküldü. Kimileri kırdı aşağı gitti bankalar mankalar. O kırılımı yaptılar en sonunda. Bazıları kıramadı. Bazıları destekten toparlıyor. Ama genel anlamda yani yüzün zaten yatay olmasının sebebi bu BIST yüzün. Teknik anlamda da firmalar yukarı yön gösteren firma sayısı çoğunlukta değil. Ya firmaların bazıları yatay ya dediğim gibi hep şeyleri destekleri kırdı, bazıları geri gitti. Hani bu ay böyle geçecek BIST yüzde, onu anladık. Zaten tahmin ediyordum yani Ocak ayındaki videolarda da söyledim. Bir yataylık ihtimali var diye. O yataylık e, devam ediyor. Bunun dışında söylenecek başka bir şey e, herhalde yok Türkiye Sigorta için. Unuttuğumda bir şey yoktur diye tahmin ediyorum. Yani top herhalde e, anlaşılacak şekilde anlamışımdır. Yani şeyini de e, söylüyorum, uzun vadeciyseniz de burada şirketle alakalı raporları okumanız e, sizin için çok daha iyi olur. Bu grafik hiçbir şey ifade etmez ama tabii şu olabilir. Çok orta uzun vadeciler e, burada elli günü, orta vadeciler özellikle uzun demeyelim de elli günü takip edebilir. Yani elli gün kırılıyorsa yedi lira. E, orta vadeci için de o teknik anlamda iyi bir gösterge değildir. elli günün altına inişler. Herkese iyi haftalar.